Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer Peugeot gitti, Megan iki geldi arkadaşlar. Megan iki aldım. Megan ikinin dış kozmetiğini topar-, toparlama çalışmalarına başladım. Araba leş durumda, bitik durumda, pis durumda, hiç bakım yapılmamış, boyası leş gibi. Kendi çapımızda bir şeyler yapacağız. Arabayı Antalya'dan aldım. otuz sene sonra kar yağdı Antalya'ya. O gün de gittik. Araba aldık oradan. Kar, kış, kıyamet ve rezalet yol. Denizli'de buz üzerinde gittik araba almaya. Millet sen deli misin dedi ama birazcık deliyiz herhalde. O karlı yollarda, e, sağ salim, kazasız belasız arabayı aldım, getirdim. E, Makam iki diyorum ben ona, Megan ikiden ziyade. Bakalım şimdi ufak tefek böyle kısa kısa videolar çektim dış e, boyayı toparlama, boya toparlama değil de işte pisliğini arındırma diyelim biz buna. Yaptığım işlemleri kısa kısa gösterdim, anlatacağım şimdi. Videoya geçelim. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi. Megan iki ile ilgili videolar gelecek. Haydi videoya.
Evet, makam iki karşınızda. İşlem görmeden önce şöyle bir göstereyim dedim ama çok detaylı çekmemişim. Bir şey belli olmuyordur. Neyse, tavandaki demir tozlarına gelelim. Şu elle gösterdiklerimin hepsi demir tozu arkadaşlar. Tavanda kaynıyor böyle, kaynıyor her yerde. Şu nokta nokta olanların hepsi demir tozu. Rezalet halde araba. Hiç bakım görmemiş. Şimdi biz buna müdahale edeceğiz. Gerekli işlemleri başlatacağız. Tavanın her yerinde, arabanın her yerinde var. Bu işlemi Autobright'ın demir tozu ürünüyle yapacağız arkadaşlar. İlk denemem olacak. Bakalım. Bu arada ürünün kokusu fena değil. Tam böyle lağım gibi kokmuyor. Başlığı efsane, çok güzel atımı var. Çok hoşuma gitti. Bu işlemi yaparken gölge, çok güneş olmayan bir yerde yapın. Sıcak olmasın e, arabanın kaportası. Buna dikkat edin ve yüzeyi de kurutmayın. Evet, bu nokta nokta gördüğünüz bütün her şey demir tozları arkadaşlar. Arabanın her yerini kaplamış adeta. Her bölgesinde varlar. Yani ben de şaşırdım. Gözle de görünmüyor. Kimyasal tepkimeye girince hepsi ortaya çıktı. Size mümkün mertebe arabanın her yerini göstermeye çalışıyorum. Bu demir tozları sanayi bölgesinde olan insanların sürekli yapması lazım. Yani büyük şehirlerde olanlar, İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, Kocaeli. Yani bunlar biz görmüyoruz ama arabanın üzerine sürekli yapışıyor. İşte balata tozları vesaireler her yerden geliyor. Gördüğünüz üzere her bölgesinde var. Bir de şimdi yan bölgelere gelelim bakalım. Yan bölgeleri de sıkalım şöyle yavaştan. Bu ürünü yüzeyde kurutmayın dostlar. Kurutursanız sıkıntı. Yani leke olur. Mümkün mertebe kurutmamaya dikkat edeceksiniz. Onu kendinde yaptığınız hava şartlarına göre değişir. Ben kışın yapıyorum bu işi. Hava oldukça soğuk ama inceden bir güneş var. Ama güneşin herhangi bir etkisi yok. İzmir'de soğuk bu aralar havalar. Gördüğünüz gibi yan yüzeyde de hemen tepkimeye giriyor.
Araba bu zamana kadar tahminimce hiç bakım görmemiş. Elimizde inşallah güzel hale gelecek. Doğru kişiye geldi uzun yıllar sonra. iki bin yedi paket yüz altmış beş binde dizel Ekspresyon paket. Kaputta da durum yine aynı. Hiçbir yerde şey yok ya, sektirmeden görüyorsunuz, akmış buradan aşağıya. Sol arka çamurluktaki durum da bu. Ön taraftaki durum bu. Şimdi en son tavana, bu, bu gösterdiğim tavanı ikinci defa geçişim. Yani ilk yaptım, şey yaptım, bir daha tekrardan yaptım, gene çıktı. Yani ürün de güzel çalıştı yüzeyde. Auto Bright'ın demir tozu gayet güzel çalıştı. Görüyorsunuz her yerdeler. Şimdi, e, arabayı demir tozundan sonra kovayla yıkadım. Orayı çekmedim. Bir Valet Pro'nun Combo iki ön yıkama, ağır yık, ön yıkama şampuanıyla bir komple şampuanladım aracı ve duruladım. Arkasına Valet Pro'nun yumuşak soft kiliyle kil temizliğine başlayacağız dostlar. Ürün bu. Kopardığım parça bu. Daha önce de kil temizliği yaptım. O videolara da detaylı bakabilirsiniz. Burada yapmayı göstermiyorum. Bol şampuanla şimdi birazdan işlem başlayacağım. Kaputun yarısından çıkan pislik, pislikleri gösteriyorum şu an. Devamını görebiliyorsunuz. İğrenç bir halde kil. Bu kili sürekli katlayacaksınız. Burası sadece çamurluktan çıkan bölge. Bakın pisliğe ne kadar iğrenç durumda. Ee, arabayı şu an kil yaptım, bitirdim ve kil bitmiş hali bu. Renginde biraz açılma oldu. Bayağı fark etti. Şimdi boya koruma işlemine geçeceğiz dostlar. Arabayı güzelce gene yıkadım. Gene kuruladım. Tertemiz hale getirdim. Şimdi boya korumaya başladım. Boya koruma ürünüm Wax'ım İngiltere'den gelen Jaws Wax diye geçiyor. Seramik özlü. Türkiye'de satılmıyor. Detay Forum sağ olsun onlardan tedarik ettik. Uygulama pedim ve ürünüm burada. Şimdi bu hareket, bu işlemi dairesel hareketlerle yavaş yavaş yapıyorum. Ben bu ürünü tüm araca yaptıktan sonra sildim. Ee, öyle yapılmaması gerekiyormuş. Deneyimledik. Çok zorlandım silerken. Bunu da önden bilgi olarak vereyim. Silerken kullandığım bezler de Gio'nun ve Smart Bee'nin sarı bezi arkadaşlar. Silme işlemini yaparken iki üç bez kullanırsanız daha iyi olur. Camları da yaptım bu arada. Bakın şu buğulu yüzey hep wax yaptığım yerler. Hem size de göstereyim şöyle. Tavanı falan vesaire gösterelim. Aracın boyası bitik. Ufak tefek güneş yanı da var tavanda ama yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim silme işlemine. İlk başta böyle takılacak bez. Bakın şimdi elimde takılacak. Takıldı. O yüzeyden wax'ı söken hani alıyor. Alma işlemindeyken takılır. Ondan sonra kaymak gibi kaymaya başlar. Durum bu.
Burada konuşmuyorum, halim ortada. Tam üç saat dört saat sürdü bu işlem. Ama değdi. Gelelim finallere. Evet arkadaşlar, parlaklık oldukça başarılı. Verdiğimiz emeğin sonucunu aldık. Makam ikiyi bir nebze de olsa toparladık. Daha jantlara vesairelere girmedik. Hepsini yapacağız zamanla. İç, tem-, iç temizliği, içi rezalet halde. Elimizde güzelleşecek. Şöyle baktığınız zaman on numara beş yıldız oldu. Benim içime çok sindi. Rahatladım bir nebze. Araba çok kötü haldeydi. Yani siz de buradan görüyorsunuz zaten. Parlaklığı alabiliyorsunuz. Emek vermeden olmuyor dostlar. Bu işlemi dışarıda yaptırmaya kalksanız yedi yüz lira, bin lira arası para alırlar. Ama biz kendimiz hallettik Allah'a şükür. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ma-, Megane iki ile ilgili videolar gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı, keyifli, kazasız belasız sürüşler dostlar. Allah'a emanet.